Şimdi Mamoste sen bir su iç, ben de araya bir soru yerleştireyim. Diğer konumuza geçelim. Bugün Erdoğan grup toplantısı çıkışında gazeteciler soru sordu. İki soru sordu kendisine. Birisine cevap verdi, birisine cevap vermedi. Birisine dedi ki DEM Parti İmralı heyeti ile görüşecek misiniz? Dedi benim zaten arkadaşlarım görüşüyor, grup başkan vekilleri görüşecekler. Zannedersem yakında bir görüşme var. MHP ile de görüşme var. DEM Parti zaten CHP ile, Saadet'le, diğer partilerle görüştü. Ve ardından dedi ki benden de randevu isterlerse randevu veririm. Ve hemen DEM Parti İmralı heyeti kendisinden randevu istediler. Bu randevu verildi mi verilmedi mi daha belli değil ama böyle dediğine göre randevu verecek. Ve bir soru daha soruldu kendine Demirtaş'la ilgili, onu da cevaplandırmadı. Şimdi sorum şu: DEM Parti İmralı heyeti ile Erdoğan'ın görüşmesi bu süreci yeni bir boyuta taşır mı veya bu açıklama zaten bunu yeni bir boyuta taşıdı mı?
Yani ben ikinci dediğin kanıdayım. Yani sonuç itibariyle bu açıklama özellikle Kasede Şam anlaşması ve akabinde Erdoğan'ın o konuya ilişkinde yaptığı açıklama Türkiye'de yaşanan süreci yeni bir boyuta taşıdı. O boyut henüz tam anlamıyla yaşama geçirilmemiş olsa bile en nihayetinde artık farklı bir dil kullanmaya özen gösteriyorlar. Sadece Cumhurbaşkanı'nın kendisi değil, iktidar kanadından da farklı diller geliyor. Dikkat edersen bir başka tartışmayı da ben hatırlatayım. MHP lideri Sayın Öcalan için PKK'nın kurucu önderi kavramını kullanmıştı ve bu Türkiye'de ulusalcı kesimde, karşıt kesimde, ırkçı faşist kesimlerde ciddi bir tepkiye neden olmuştu. Akabinde MHP'den de artık eski argümanlarla gidilmemeli, yeni bir dil ve üslup kullanılmalı diyerek PKK'nın kurucu önderi Abdullah Öcalan kavramı da kullanmaya başladı ki eskiden
Türkiye'nin bazı şeyleri aşması gerekir dedi bugün.
Aşması gerekir dedi MHP'li yönetici. Şimdi bunlar bir şekliyle yeni bir sürece geçildiğini gösteriyor tabii. Ama tabii önümüzdeki sürede yaşanacak görüşmeler birçok şeyi de açığa çıkarır. Şimdi kanaatim o ki İmralı heyeti biraz önce de dedim MHP ve AKP ile de görüşecek. Diğer partilerle de görüşmeye başlamışlar. Peyderpey kamuoyuna bu görüşmeler duyuruluyor. MHP ve AKP ile yapılacak görüşme de 17 Mart günü, önümüzdeki pazartesi günü yapılacak.
Şimdi büyük olasılıkla tüm bu görüşmeler tamamlandıktan sonra Erdoğan'la bir görüşme yapılır. Erdoğan'la yapılacak,
Ama bir de heyetin Nevruz'dan önce İmralı'ya tekrar gitme ihtimalinden de bahsediliyor.
yani başka ihtimallerden de bahsediliyor. Doğrusu henüz insan teyit edemediği için bir şey söylemek istemiyor. Yani kamuoyunda gereksiz umutlar yaratmanın anlamı yoktur. Teyitsiz bilgilerdir bunlar. Örneğin Nevroz'da daha önceki çözüm sürecinde de benzer şeyler söylenmişti ama doğru çıkmamıştı. Umarız bu kez doğru çıkar. Amed Nevroz'unda özellikle bir görüntülü mesaj Sayın Abdullah Öcalan'dan gelebileceğine dair de konuşup bir şeyler söyleyenler var ama bunlar ne kadar doğru, doğrusu teyitsiz olduğu için gereksiz bir umut yaratmaya gerek yok. Ama şu belli, 8 Mart'ta
Teyitsiz bilgi diye buraya bırakıyoruz onu.
aynen öyle yapalım ama 8 Mart'ta kadınlara dönük yazılı bir açıklama geldi ve önemli de bir etki yarattı. Kanım o ki 23-21 Mart Nevroz'da da böylesine bir yazılı açıklama gelir ve elbette heyet 21 Mart'tan önce de özellikle bu görüşmeler tamamlandıktan sonra da İmralı Adası'na giderek Sayın Öcalan'la görüşürler. Özellikle Cumhurbaşkanı'yla görüştükten sonra bir ada ziyareti olabileceğine dair deneyimlerim bana söylüyor. Yani deneyimlerden yola çıkarak söylüyorum. Olması gerekenin de o olduğuna inanıyorum. Yani sonuç itibariyle eğer gidilip görüşülecekse bu detayların tümü Sayın Öcalan'a da aktarılmalı. Özellikle Rojava'daki gelişmelerde ve diğer taraftan Türkiye'deki içeride yaşanan gelişme ve tartışmalar da aktarılmalıdır. Bunlar önemlidir. Yani ama şunu da söyleyeyim, içimde kalmasın. Yani Cumhurbaşkanı'na gazeteciler pat diye kendiliğinden soru sormazlar. Bir şekliyle onlara siz,
Evet, bu soru sorduruldu mu siz?
ben sordurulduğu kanaatindeyim ama sordurulmayan,
O zaman şöyle mi diyelim? Erdoğan soruyu cevaplandırdı.
yani kendisinin sorun dediği soruyu cevaplandırdı ama sormayın dediği soru da Selahattin Demirtaş sorusuydu. Ona da cevap vermedi. Fakat o konuyla ilgili de başka...
Belki o da bir mizansen mamusta, yani siz sorun ben cevap vermeyeyim. Cevap vermemek de bir tutum yani ne yani bir bakıyorum gibi bir şey.
Ha, o da olabilir. Tabii doğru diyorsun. O da olabilir yani. Birine cevap veririm, diğerine cevap vermeyeyim gibi de ama şundan biliyoruz yani bunu birçok gazeteci itiraf etti. Uçakta Erdoğan'la birlikte yolculuk eden gazetecilere İletişim Başkanlığı soru kalıplarını dağıtıyor ve şu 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 soruları sorun diyorlar.
Hı.
Hiçbiri öyle beklenmedik pat diye soru sormuyorlar. Erdoğan sadece yabancı gazetecilerle görüştüğünde bu türden sorularla karşılaşıyordu. Orada da nasıl zıvanadan çıktığını hep birlikte gözlüyorduk. Yani böylesi bir tablo var ama Selahattin Demirtaş'la ilgili de müsaade edersen bir şey söyleyeyim. Dikkat çekicidir. Bakın, Kobani davasının gerekçeli kararı henüz yayınlanmadı.
Bu ne demek oluyor Mamusta?
Asıl itibariyle gerekçeli karar yayınlandığında bir ara karar da vermek zorundalar. Yani bu tahliye de olabilir. Tabii elbet istinafa gidecek. İstinaf da benzer bir karar verebilir. Ve benim edindiğim bilgilere göre yani meclis kulislerinde konuşulan bilgiler, oradan edindiğim bilgiler gerekçeli karar yazılmış, hazır bekletiliyor. Dolayısıyla gerekçeli kararla birlikte Kobani davası tabii ama diğer davalar değil.
Yani
Bir bütün olarak Kobani davasında yargılananlar, tutuklu yargılananlar da serbest bırakılabilir. Yani o 18
ama zaten Demirtaş Kobani davasından dolayı yani ceza almadı ki.
bir tek oradan tutuklu ama.
Oradan tutuklandı ama hani bu cinayetler falan Erdoğan diyordu ya, yani insan öldürme şu bu falan orada bir şey yok.
O Kobani davasından verilen ceza var. O nedenden dolayı bir tutukluluk var.
Evet.
Bir tek onda değil, diğerlerinde de var.
Yok yok, kastettiğim şudur, o mahkemede ceza verilirken hepsi konuşmalar, işte şu demeçler, tweetlerden dolayı veriliyor.
Dolayısıyla ama dolayı verilmedi zaten. Bu nedenle zaten gerekçeli karardan sonra bir ara kararla tahliye çıkabileceği konuşuluyor ve Erdoğan'ın bilinçli bir şekilde bunu beklettiği ne dair de, çünkü yargının Türkiye'de bir bütün olarak saraya bağlı olduğunu biliyoruz.
Evet. Hı.
Kontrolün AKP'de olduğunu, Erdoğan'da olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla oradan bir bekletme içerisinde olduğu ve konjektüre göre oradan yeni bir tahliye, tüm Kobani tutsaklarına yeni bir tahliye çıkabileceği söyleniyor. Bir başka hazırlık ise MHP'nin kamuoyuna duyurduğu açıklamadır. O da infaz yasası değişikliğidir. Korona döneminde tahliyesinde 5 yılı kalanları ev hapsi şartlı tahliyeyle serbest bıraktılar. O dönem siyasi tutsakları ve devlete karşı işlenmiş cürümlerle bazı suçları kapsam dışı bıraktılar. Şimdi onunla ilgili yeni düzenleme yapıp sadece taciz, tecavüz ve yüz kızartıcı bazı suçları kapsam dışı bırakarak siyasileri de kapsayacak şekilde bir yeni infazla serbest bırakma tartışması da yürütülüyor. Bu da yaklaşık 90 bin Hükümlüyü ve tutukluyu kapsayacak yeni bir gelişmedir. Bunlardan da en fazla 2-3 binin Kürt siyasi tutsaklar olabileceği, tabii yine Gülen cemaatinden farklı kesimlerden de bundan yararlanabilecekler de var. Adli tutukluların yanı sıra böylesi bir tabloda söz konusu. Bir de hasta tutsaklarla ilgili bir çalışmanın AKP cenahında yapıldığına dair bilgi var. Yoksa onun dışında hiçbir bilgi ya da gelişme şu ana kadar somut olarak yok. Özellikle Umut Hakkı kapsamında herhangi bir çalışma somut olarak meclise gelmiş ya da bu konuyla ilgili herhangi bir yaklaşım belirlenmiş değil.
Yani o zaman toparlayacak olursak bu Suriye'deki anlaşma, Şam'da imzalanan 10 Mart anlaşması, işte Tayyip Erdoğan'ın DEM Parti ile de görüşürüm açıklaması, DEM Parti'nin randevu alması, bütün bu siyasi partiler arasında, yani DEM Parti'nin siyasi partilerle görüşme trafiğine baktığımızda süreç beklendiği gibi hızlı yürümese de şu anda ciddi bir akamete de uğramış değil gibi mi?
Öyle göstermekte yarar var bence. Yani ihtiyatlı yürüyor. Tarafların hepsi ihtiyatlı. Yani sadece iktidar kanadından bir ihtiyat yok. Evet, Kürt tarafından, PKK'den net açıklamalar geldi. Sayın Öcalan'ın söyleyeceği her şeye uyum göstereceklerine dair. Ama yine hatırlamakta yarar var. Halk Savunma Merkez Karargah Komutanlığı çok net dedi. Ateşkese uyacağız. Meşru savunma hakkımızı kullanacağız ama saldırılar süreklilik arz ederse misilleme hakkımızı da kullanacağız dediler.
Evet.
Bu kuşkusuz Türk devletinin tutumundan kaynaklı bir şey. Yani eğer süreç akamete uğratılmak istenmiyorsa ve ihtiyat tablosunun ortadan kalkıp güven unsurunun oluşması için de yaşanan tartışmalar paralelinde, özellikle 27 Şubat çağrısı paralelinde adım atmakla mükellef olan da şu anda Türkiye'yi yöneten iktidardır birinci derecede.
Evet. Bir de muhalefet şeyini de sormak istiyorum. Şimdi DEM Parti CHP ile